Merhabalar. Osmanlı Devleti'ndeki ilkler programımıza yükselme dönemiyle devam ediyoruz. Osmanlı Devleti ilk defa tam merkeziyetçi devlet özelliğini Fatih Sultan Mehmet döneminde kazanmıştır. Osmanlı Devleti'nin doğuda imzaladığı ilk anlaşma Amasya Anlaşması'dır. 1555 İran'da. Havan topu ilk kez İstanbul'un fethinde kullanılmıştır. Vezirler ilk defa Fatih zamanında kul sistemiyle seçilmeye başlandılar. Kubbealtı vezirleri ilk defa Fatih Sultan Mehmet döneminde atanmıştır. Osmanlı Devleti'nin ilk yazılı kanunları Kanunname-i Ali Osman'dır. Balkanların fethini tamamlayan ilk padişah Fatih Sultan Mehmet'tir. Fatih Kanunnamesi Osmanlıların ilk yazılı kanunlarıdır. Osmanlı'nın ilk altın parasını Fatih bastırmıştır. İlk kapitülasyonlar Fatih tarafından Venediklere verilmiştir. Sadrazamlar ilk defa Fatih zamanında divana başkanlık etmeye başlamışlardır. İpek Yolu Fatih'in Kırım'ı fethetmesiyle ilk defa Osmanlı denetimine geçmiştir. İlk defa klasik Türk Osmanlı mimari tarzı uygulanmıştır. Fatih döneminde Karadeniz ilk defa Türk Gölü haline gelmiştir. Dünyada yivli setli topraklar ilk defa 2. Beyazıt zamanında yapılmıştır. Yeniçerilerin ilk isyanı 2. Murat döneminde Fatih'in ilk hükümdarlığı sırasında meydana gelmiştir. Buçuktepe isyanı. Culus Bahşişi ilk defa Fatih Sultan Mehmet tarafından verilmiştir. İlk uluslararası üniversite Fatih Sultan Mehmet devrinde yapılan Şahn-ı Seman Medresesi'dir. Fatih döneminde ilk defa üniversitelerde yabancı bilim adamlarından yararlanılmıştır. Surları yıkabilecek çapta ilk büyük toplar Fatih devrinde Şahi adıyla dökülmüştür. İlk defa Fatih devrinde gemiler karadan denize indirilmiştir. Osmanlı Devleti imparatorluk özelliğini Fatih devrinde Bizans'ın yıkılmasıyla kazanmıştır. İlk defa Anadolu ve Rumeli toprak bütünlüğü İstanbul'un fethiyle sağlanmıştır. Boğazlar ilk defa Fatih devrinde Osmanlı egemenliğine girmiştir. Ortodoks Patrikhanesi ilk defa Fatih devrinde himaye altına alınmıştır. Avrupa'ya ilk defa denizden sefer yapan padişah Fatih Sultan Mehmet'tir. Otranto Seferi. İlk defa Memlüklerle ilişkilerin bozulması Fatih Sultan Mehmet devrinde olmuştur. Topların kullanıldığı ilk meydan savaşı Otlukbeli Savaşı'dır. Osmanlı-Safevi ilişkileri ilk defa 2. Beyazıt döneminde başlamıştır. Kırım ile kara bağlantısı Boğdan Seferi ile 2. Beyazıt döneminde olmuştur.
Anadolu'daki Şii kışkırtması sonucu çıkan ilk isyan 2. Beyazıt döneminde çıkan Şahkulu isyanıdır. Bir iç meselenin ilk defa uluslararası mesele haline gelmesi 2. Beyazıt döneminde yaşanan Şehzade Cem olayıdır. Avrupalıların Osmanlı iç işlerine karışması ilk defa Şehzade Cem olayıyla olmuştur. Oğlu tarafından tahttan indirilen ilk Osmanlı padişahı 2. Beyazıt'tır. Celali isyanları ilk defa Yavuz Sultan Selim zamanında ortaya çıkmıştır. Osmanlıların Kuzey Afrika hakimiyeti ilk kez Mısır'ın fethiyle başlamıştır. Batıya sefer düzenlemeyen ilk padişah Yavuz Sultan Selim'dir. Yavuz'un Mısır'ı fethiyle baharat yolu ilk kez Osmanlıların eline geçmiştir. Kutsal toprakları ele geçiren ilk padişah Yavuz Sultan Selim'dir. Osmanlı-Cezayir ilişkileri ilk olarak Yavuz döneminde başlamıştır. Güneydoğu Anadolu ilk defa Yavuz döneminde Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Turnadağ Savaşı ile. Orta Avrupa'nın kapılarının açıldığı ilk sefer Belgrad'ın fethidir. İlk defa Orta Avrupa hakimiyeti Kanuni döneminde Mohaç Savaşı ile başlamıştır. Akdeniz'de fethedilen ilk ada Rodos'tur. Kanuni'nin Rumeli'ye yaptığı ilk sefer Belgrad Seferi'dir. Viyana ilk defa Kanuni tarafından kuşatılmıştır. Türkler Akdeniz'de üstünlüğünü ilk defa Preveze Deniz Savaşı ile sağlamıştır. Kanuni döneminde Akdeniz ilk defa Türk Gölü haline gelmiştir. Kanuni döneminde Ege ilk defa Türk Gölü haline gelmiştir. Şeyhülislam ilk defa Kanuni zamanında divan üyesi olmuştur. Kaptanı Derya ve Reisül Küttab ilk defa Kanuni zamanında divan üyesi olmuşlardır. Osmanlı Devleti'nin sınırları ilk defa Kanuni döneminde Basra Körfezi'ne kadar ulaşmıştır. Hindistan'a sefer düzenleyen ilk Osmanlı padişahı Kanuni'dir. İlk kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'dır. Portekizlerle ilk defa Kanuni döneminde deniz savaşı yapılmıştır. Orta Asya Türk Devletleri ilk deniz yolu bağlantısını kurma projesini başlatan devlet adamı Sokullu'dur. Ordunun başında sefere çıkmayan ilk padişah II. Selim'dir. İstanbul'da doğan ve ölen ilk padişah II. Selim. Osmanlı tarihinde Kanuni Kadim yani Yeniçeri Ocağı'na asker alma kanunu ilk defa 2. Murat zamanında bozulmuştur. İlk Osmanlı donanması İnebahtı'da 1571, ikinci donanma Çeşme'de 1770, üçüncü donanma Navarin'de 1827, dördüncü donanma Sinop'ta 1853 yılında yakılmıştır. Denizlerdeki ilk büyük yenilgimiz İnebahtı yenilgisidir.